Nesine T V'den herkese merhabalar. Ee, İspanya Basketbol Ligi bülteni ile karşınızdayım. Güvendiğim dört tercihi sizlerle paylaşacağım İspanya Basketbol Ligi'nde. İlk maçımız sekiz yüz otuz altı koduyla cumartesi akşamı saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Barcelona-Sevilla mücadelesi. Ee, ilk yarı yedi buçuk, maç sonu on dört buçuk sayı handikaplar. Konuk takım Sevilla'da ve yüz elli yedi buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, sezon boyunca konuştuk. Sevilla Euro Cup'ta da mücadele etti. Çok inişli çıkışlı bir grafiğe sahip. Gerçekten e, ne yapacağı belli olmayan bir takım. E, deplasmanda kazanamayacağı maçları kazanıyor. Evinde e, kazanır dediğimiz maçları kaybediyor. Gerçekten enteresan bir takım. E, Barcelona zaten Euroleague'de yoluna devam ediyor. Hafta içi de e, Litvanya deplasmanında Zalgiris Kaunas'ı yenmişti. E, on dört buçuk sayılık handikap bana biraz fazla geldi. Ben Sevilla'nın handikapta kalmasını bekliyorum. E, ancak e, az önce de bahsettiğim gibi inişli bir çıkışlı grafiğe sahip olduğu için bir anda maçtan kopma riski var Sevilla'nın. E, yüz elli yedi buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ben alt tercihinde bulunacağım. E, ben maçın biraz sıkışacağını düşünüyorum. E, Sevilla'nın özellikle maçı kazanmak istiyorsa mutlaka Barcelona'nın e, hücum silahlarını durdurmak zorunda. Savunmaya çok önem vermesi bekliyorum. yüz elli yedi buçuk sayılık toplam sayı limiti bana biraz fazla gözüktü. O yüzden alt tercihim var bu karşılaşma için. sekiz yüz otuz altı Barcelona Sevilla mücadelesi için. İkinci maçımıza geçelim. Yine cumartesi akşamı saat yirmi ikide sekiz yüz otuz dokuz koduyla Bilbao Gipuzkoa'yı konuk edecek. Ee, on buçuk sayılık maç sonu handikapı var. İlk yarı beş buçuk sayı ve yüz kırk sekiz buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Açıkçası yüz kırk sekiz buçuk sayılık toplam sayı limiti bana bayağı bir düşük geldi. Ee, üst tercihinde bulunacağım. Özellikle ben Bilbao'nun e, evinde skor yaptığını e, biliyorum. Hepimiz de izliyoruz maçlarını Bilbao'nun. E, izleyenler bilirler. Bilbao gerçekten kendi evinde iyi oynayan bir takım. E, Gipuzkoa'nın da son dönemdeki e, skor potansiyeline bakarak yüz kırk sekiz buçuk sayılık toplam sayı limitinin az olduğunu düşünüyorum ve karşılaşmanın üst biteceğini düşünüyorum. Üst tercihim olacak. Ee, ve pazar gününe geçelim. Saat on üçte e, haftanın belki de maçı İspanya Basketbol Ligi'nde e, Laboral e, Vitoria Valencia'yı ağırlayacak. Valencia biliyorsunuz Euro Cup'tan elendi. E, Perşembe gecesi oynanan maçta da e, Vitoria deplasmanda kazanmasını beklediğimiz maçta deplasmanda Armani Milano'ya e, mağlup oldu. E, Bertans'ı kaybetti. En önemli e, etken o aslında Laboral için, Vitoria için konuşacağımız. Bertans gibi bir oyuncuyu kaybetti. E, ağır bir sakatlık geçirdi. E, son haberleri tam olarak netleşmedi ama e, gerçekten uzun bir süre takımdan ayrı kalacağı konuşuluyor. E, burada altı yüz altmış sekiz koduyla handikapsız oynama seçeneğimiz var. E, açıkçası ben kendi salonunda Vitoria'nın maçı kazanmasını bekliyorum. E, Valencia geçen sezonki Valencia değil bence. E, Özellikle e, Euro Cup'tan elendikten sonra e, birazcık daha kendi ligine döndü gibi bir pozisyon var ama e, geçen hafta evinde Barcelona'yı yendi ama bu hafta bence işleri zor. Vitoria'nın e, yükselen formu var. E, Perşembe gecesi güvendik ama olmadı. E, ama ben Vitoria'nın Valencia'yı kazan e, yeneceğini düşünüyorum. E, Bertans eksik olsa da e, diğer opsiyonları gerçekten iyi oyunculara sahip e, Vitoria. Maç sonu bir, bir kırk beş. E, bence altı yüz altmış sekiz e, kodlu Vitoria Valencia maçının maç sonu biri kuponlarda değerlendirebilir. Ve dördüncü maçımız sekiz yüz elli bir koduyla saat on dört on beşte e, Gran Canaria Juventud Badalona'yı konuk edecek. İlk yarı üç buçuk, maç sonu yedi buçuk sayı handikaplar konuk takım Juventud Badalona'da ve yüz elli dört buçuk sayılık toplam sayı limiti var. E, Gran Canaria hafta içi İzmir deplasmanındaydı ve Pınar Karşıyaka'yı eledi. İki maçta da Pınar Karşıyaka'yı yenme başarısı gösterdi Gran Canaria. Ee, Gran Canaria Badalona en son hatırlayacağınız gibi İspanya Kupası'nda karşılaşmışlardı. Ee, ve orada ben Gran Canaria'ya çok güvenmiştim. Gran Canaria'nın salonunda düzenleniyordu turnuva ve e, Juventud Badalona çok net bir galibiyet almıştı. Juventud Badalona Gran Canaria deplasmanından diyebiliriz. Çünkü e, kupa maçları Gran Canaria salonunda oynanıyordu az önce de söylediğim gibi. E, yedi buçuk sayılık handikap var. E, tabii ki o maç baz alınmaz. Ama ben ısrarla Gran Canaria'nın temsilcimiz Pınar Karşıyaka elemesine rağmen basketbolunu çok beğenmiyorum. Ben maç sonu iki deneyeceğim. Juventud Badalona tarafında olacağım. Maç sonu iki diyeceğim. Alternatif üst tercihi de bence değerlendirilebilir. Herkese oyunu kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.